İSTANBULUN FETHİ VE PAPAZLAR. Fatih Sultan Mehmet peygamber müjdesine ulaşmış, İstanbul'u fethetmiştir. Ve önceki zalim olan kralın hapse attırmış olduğu insanları haber göndererek serbest bırakır ve hepsi artık hürriyetine kavuşmuştur. Ancak yine de vezirini göndererekten git bak hapishanede kimse kalmış mı der. Vezir gider bakar ki iki tane papaz serbest bırakıldıklarını, hür olduklarını söylediği halde çıkmamışlardır. Neden der? Niçin çıkmadınız? Fatih İstanbul'u fethetti, bir müjde olaraktan içeridekilerini salıverdi. Onlar derler ki biz dışarıda haksız yere zulme uğradık, haksız yere hapishaneye düştük. Dışarıdaki o zulüm içerisinde yaşamaktansa hapishanede hayatımızı sürdürürüz daha iyi. Ve o vezir der ki artık kralımız gitti, onun işi bitti. Artık devir Fatih devridir. Onun adaletli dönemidir. Gelin artık çıkın. Bunlar yine ısrar ederler. Hala zihinlerinde eski kralın kendilerine haksız yere yapmış olduğu zulümü hatırlarlar. Bunun üzerine vezirler güzel bir teklifte bulunurlar o papazlara. Gelin bizim mahkemelerimize bakın. Hayatımızdaki hukuki uygulamalara, adaletli uygulamalara bakın. Eğer gerçekten bir zulüm görürseniz tekrar geri hapishaneye dönün. Yoksa tekrar size sağlamış olduğumuz hürriyetinize kavuşun. Güzel bir teklif. Bunlar bu teklifi görmek amacıyla Bursa'da bir mahkemeye gelirler. Mahkemede bir dava vardır. Adamın birisi diğerinden bir tarla almıştır. Tarla almıştır. Tarlayı alan adam tarlayı sürerken birden demire bir şey takılır. Böylece o takılan şeyin ne olduğunu böyle incelerken, toprağa kazarken bir bakar ki bir küp. Küpü açar ki içinde ağzına kadar dolu altın vardır. Adam gayet samimi ve gayet ciddi olaraktan o bir küp altını alır ve tarlayı almış olduğu birinci adama, önceki adama varır. Hemşerim gayet ciddi bir şekilde. Ben senden tarlayı aldım. Bu böylece altınlar senin hakkın. O der ki öyle şey mi olur ya? Ben tarlayı altıyla üstüyle sattım der. Benim bunda bir hakkım yok ki, ben bunu sana sattım der. Senin hakkın. O der ki peki ya der, sen der tarlanın altında bu küp altının olduğunu bilseydin bana satar mıydın? Satmazdın. Onun için bu benim hakkım değil, bu senin hakkın. Allah Allah.
O der ki yok benim hakkım, o der ki yok senin hakkın. Benim hakkımdı, senin hakkındı derken iş büyür. Ve neticede iş mahkemelik olur. Mahkemeye varırlar. Ve kadının huzurunda bu meseleyi gündeme getirirler. Ve papazlar da böyle bir mahkemeye, böyle bir hukuki sürece şahit olmuşlardır. İlk etapta şaşırırlar. Allah Allah. Adam yani başkası olsa, kendileri olsa almak için her yola başvuracak iken bu adamlar tarlayı almış adam o tarladan çıkan bir küp altını almamak için adeta o öbürüyle kavga ederken öbürü de ona vermek için onunla kavga eder. Ve neticede hakim aslında bu gibi tecrübelere sahip olduğu içindir ki, başından çok şeyler geçtiği içindir ki bu konuda fetva vermek, bu konuyu çözüme kavuşturmak kolaydır ama gene de bu amaçla onlara bu konudaki diretmeleri neticesinde kabul etmemelerini görünce güzel bir teklifte bulunur. Tarlayı alan kişiye sorar. Tarlayı alıp da içerisinden bir küp altını bulan kişiye sorar. Beyefendi der. Sizin der hiç evlenecek çağa gelmiş bir çocuğunuz var mı der. O gayet ciddi ama hala işin farkında değil. Evet hakim bey der. Benim evlenecek çağa gelmiş bir oğlum var der. Çok güzel. Öbür satan adama sorar. Beyefendi der. Sizin evlenecek çağa gelmiş bir kızınız falan bir çocuğunuz var mı der. Evet hakim bey der. Benim evlenecek çağa gelmiş olan bir kızım var der. Hakim aradığını bulmuştur. Gelin der o zaman bu çocukları evlendirelim ve bu bir küp altını da onların düğünlerinde kullanalım. Onlar için harcayalım. İki taraf birbirine bakar, gayet memnun ve kabul ederler. Ve hakim karara bunu bağlayaraktan adamları bu şekilde razı etmiş olaraktan gönderir. Ama papazlar bu durumda hayret içerisindedir, şaşkınlık içerisindedir. Meseleyi bir türlü mana bulamazlar. Yine kendilerince bir bahane uydurarak, tamam canım yani belki burada böyledir. Tamam da her tarafta mı böyle? Belki böyle bir denk gelmiştir, belki her tarafta böyle değildir diyerekten bir de başka bir mahkemeye, İnegöl'e gidelim. İnegöl'deki bir mahkemeye bakalım der. Ve mahkemeye gelirler. Mahkemede olan, cereyan eden olay şöyledir. Bir gün öncesinde adamın birisi diğerinden bir at satın almıştır. Atı alır, eve gelir fakat bakar ki at hastadır.
Hemen atı tekrar aldığı adama götürür. Beyefendi der. Sen bana hastalıklı at satmışsın der. Al geri atını der. O der ki hayır beyefendi. Ben satarken at sağlıklıydı der. Demek ki senin evinde hasta oldu, sen hayvanı hasta ettin. Alırsın almazsın, alırsın almazsın diyerekten bunlar mahkemeye giderler. Mahkemeye giderler ki mahkemede o gün hakim ciddi ve önemli zaruri bir işinden dolayı izne ayrılmıştır. Mecburen başka bakan da olmayınca bunlar gerisin geriye yarın gelmek üzere beklerler. Onlar beklerler de hastalık bekler mi? Bunun üzerine hasta olan o at o gün böylece ölür. Ertesi günü mahkemeye varırlar ama atsız olaraktan. At ölmüştür çünkü. Olayı hakime anlatırlar ve iki papaz da orada bu olayı takip etmektedir. Ve hakim bunları dinledikten sonra at nerededir der. Efendim dün geldik, atı getirdik. Fakat siz yoktunuz. Yerinizde yok bulunmadığınız için hayvanı geri götürdük. Ancak hasta olan hayvan bir müddet sonra öldü der. Bunun üzerine hakim der ki evet ben zaruri olaraktan önemli bir meseleden dolayı izinliydim. Ama eğer ben burada olsaydım meseleyi bir hükme bağlayacaktım. Atı mutlaka birinize verecektim. Ve o kişi de götürüp atı tedavi edecekti. Demek ki bunda benim bir kusurum var. Atın fiyatı ne kadardır der. Onlar fiyatı söyleyince hakim kendi kesesinden bizzat o kişiye parasını öder ve bunları razı etmiş ve olayı karara ve neticeye bağlamış olaraktan bunları gönderir. Ve papaz burada da şahit olmuş oldukları adaletli uygulamaya görünce evet der. Artık eski zulüm dönemi o Bizans'taki Bizans krallarının bizzat kendi dindar adamlarına, din adamlarına yapmış olduğu demek ki zulüm yok. Demek ki Fatih'in adaletli bir dönemi vardır diyerekten böylece tekrar zindana girmekten vazgeçer ve hürriyetlerini elde ederler. İşte Osmanlı'nın adaleti.